Motora atlama. Motor nerede? Abi motorla, hangi motorla nereye kovalayacağım?
I'm going to get you, Jimmy.
Nasıl yapacağım ya? Ha böyle kovalayacağız herifi yani. Neyse artık. Of saçma sapan abi, saçma sapan yani. Bu kadar.
Couldn't you have killed me, you dumb shit?
Ha! Güzel laftı da beni yukarıdan nasıl göreceksin Niko şey Little Jacob bu saatten sonra telefonla aramam lazım. Aha. Nereye kaçıyor pislik acaba ya? Orada kaçıyor herif de.
Why didn't you just hit me instead?
Mal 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 mal. Mal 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 mal. Aha helikopter. Ne oluyor lan helikopter helikopter filan. Tek... Hadi. Helal olsun. Helal olsun be.
Without me, you're not.
Hadi.
Not getting away, Pegorino.
Ha ha ha. Gerizekalı. Güzel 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 güzel. Aferin be oğluma. Oğlum çok heyecanlı bir görev lan bu. Hoplatmak için hoplat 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 hoplat. Yapma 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 yapma. Oho! Böyle boktan bir şeyden görev mi kaybedilir ya? Bana taşak geçmeyin abi. Yemin ederim uğraşamayacağım ya. En azından kuş varmış lan. Sikerler. Of. <sighs> Sikeceğim, tekrardan yapıyoruz. Evet motor. Oha nasıl yardırdı piç evladı. Nosladı resmen ya. Bu sefer o rampadan atlayacağım. Atlamazsam cidden cidden rage'liyorum ama ya. Yani cidden çıkacağım. Sikerim boynu diyeceğim. Bay bayı koyacağım. Abi böyle bir saçmalık olmaz. Ateş etmeyeceğim abi. Düzgün düzgün <gasps> süreceğim. Yapma abi, yapma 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 yapma. Artistlere gerek yok Niko. Niko Niko. Tamam biliyorum iyi tutuşu yok bu yolun ama en azından. Abi harbiden yol çok kötü ama ya. Bildiğin böyle toprak moprak filan kayıyor. Bakar mısın abi? Ama şu rampadan atlayamazsam sıçtım yani. Rampadan atlayınca büyük ihtimal herifin üstüne atlamış olacağım da. Ananı sikeyim, yapma şöyle şeyler ya. Abi hadi tamam aferin de canım kalmadı ya. Canım kalmadı. Ay amk ya. Of. Vallahi sıçacağım ya. Pegorino'yu yakala. Ondan uzaklaşma, onu kaybetme. Tamam abi tamam. Tamam sıkıntı yok. Tamam. Düzgün süreceğim.
Ah aynen. Fuck you Pegorino. Abi yapmayın işte şunu. Oha oha. Helal olsun. Abi bak bak bak, vurma beni. Vurma beni. Sikerim belanı. Şimdi yakalayacağım seni. Piç. Gel bakayım. Helal olsun, çok güzel atladın. Vay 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 vay. Adamın yaptığı işe bak. Alt. Helikopter atlayacakmışız meğersem. Hadi abi çık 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 çık. Helal olsun be. Canım kalmadı da. Neyse artık. Hadi bakalım. Ben mi sürüyorum? Vay vay vay, ben sürüyorum demek. Tamam lan, kontrol sen al diyorsun. Zaten ben sürüyorum şu anda. Hadi. Hadi. Hadi abi öldürün şu herifi. Abi ne yapıyorsun ya? Abi böyle boktan bir kullanım olamaz ya. Öldüreydik şunu yanda abi ya. Uğraşamıyorum abi. Bak herif yanımdan geçti göt. Üf, neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Zaten oyun bitiyor galiba bu görev bitince. Ulan az kalmıştı ya. Woohoo! Evet. Sabahın dört buçuk hatta beşe geliyor ve artık bu haldeyken inat ettim, tekrardan oynayacağım dedim. Bitiriyorum artık bu sefer. Umarım ölmem. Bu kadar canlı suya düşersem bu sefer bu sefer çok fazla bokluk yapmayacağım. Adam gibi süreceğim. <laughs> Suya düşmeyeceğim. Suya düşersem artık çıldırırım diye düşünüyorum. Çünkü bu görevi üç defa oynamak insanı sinir etmek için yeterli. Yüz binlerce insan öldürüyorsunuz yani. Ama Dimitri görevi kadar değil tabii ki yani. Neyse. Hop. Oha, roket atıyor lan pezevenge bak. Vay şerefsiz. Oh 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 suya düşme, suya düşme. Abi sikeceğim ya. Abi sikeceğim ya. Sikeceğim ya. Sikeceğim ya. Herif nasıl kaçtı ya? Abi yeter ya. Ben bu oyunu beceremiyorum arkadaş. Ben bu oyunu beceremiyorum. Olmuyor arkadaş. Olmuyor. Yemin ederim olmuyor. Sen boğuldun mu? Geber amına koyayım. Zaten Roman da gitti. Biz kim yapamadık ki abicim? Biz kim yapamadık ki? Boğulamıyor muyuz ya kendi isteğimizle? Hay Allah ya. Abi şu garibanlığa bak, yemin ederim. Evet arkadaşlar, şu anda füzeyi yedik yine. Elimizden geldiğince gideceğiz. Bakalım deneyebileceğiz mi? Olabilecek mi? İnmeye çalışıyorum. Efendim şu anda düşmemeye çalışıyorum. Eğer yapabilirsem hayır. Hayır, oh be, sonunda cutscene girdi ya. Sonunda geldim anasını satayım. Herif tekneyle gidiyor piç herif ya.
Sikeceğim belası şimdi, izleyin. İzleyin. Vallahi bitiriyorum oyunu. Az kaldı lan. Hadi hadi fuck fuck fuck'ını siktir et abicim. İn aşağıya. Hadi kasma beni. Hadi üzme üzme. Üzme canım beni. Üzme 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 üzme. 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 Çok iyi. İkiniz de iyi misiniz? İyiyiz abicim. Vallahi bunu var ya uzun süreden sonra tekrardan açtım burayı geçmek için. Bayağı vakit geçti. Şimdi burada koşturacağız. Herhalde adamı öldüreceğiz gibi gözüküyor. Ben böyle öldürürüm herifi. Gel bakayım buraya. Oo, bana kim ateş ediyor? Sen kimsin security ya? Siktir git. Allah aşkına. Bunlar kim? Abicim bir ölün. Sen de bir öl. Ha, sırayla gelin abi. Kim kaldı geriye? Hadi abicim kaçın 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 kaçın. Seni yakalayacağım piçin evladı. Neredesin lan? Herif kaçtı ya, sosisçi var. Vay. Şimdi gel. Neredesin kardeşim sen? Orada mısın? Seni gördüm. Sen orada bekliyor musun? Ben seni şimdi şöyle adabınla öldürmez miyim? Şerefsiz. Oha, geri sekti. Geri sekti ya. Olaya gel. Herif. Oğlum ölmemeye direniyor ya şerefsiz. Bak şimdi bak bak. Son darbe. Arkadaşlar bu oyunun son görevinin son hareketi. Bay bay. Şimdi izliyorsunuz. Hah, kanıyorsun gerizekalı. Ağzını sıçtımın herifi ya. Adam mahvetti bizi, bıraktı.
I told to leave me alone.
Ondan sonra utanmadan bir de şey yapıyor. Ya.
The orders here.
Ne emiri lan?
Me!
Siktir lan. Adam ol. Öldün bittin zaten.
You're not looking so good there, Jimmy.
<laughs> Mahvettik oğlum herifi. Adam bırakmadık şehirde. Hadi abicim.
What the fuck did she ever do to you?
Kaleşnikov. Elimizde kalaş mı vardı ya? Şey vardı sanıyordum.
Wanted you, immigrant dipshit.
Colt var sanıyordum. Kim neyi mahvettim ya? Üf, git abicim ya.
Big
Of.
You wanna know something funny?
Hı. Evet. Ben bilmek istiyorum.
The commission, the old families.
Hı. Evet.
I know some of those guys.
Kim gibi? Acaba?
And they thought you were a fat fucking joke.
Hmm. Ho ho. Ya. Ya.
A joke!
Hı.
<laughs>
Adam bu durumda hala gidiyor neler diyor. Bak ateş ediyor gerizekalı. Al al. Geber amına kodumun herifi. Böylece adam bırakmadık. Resmen Liberty City'de yaşayan bir insan bırakmadık yani. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Ne oldu? Kuzen. Aha, Roman Reis geldi.
Yeah.
Vay.
You did it.
Yaptık tabii ki kardeşim. Sen sakin ol.
Really?
Yaptık. Rahat ol.
I don't know. What did I do?
Ne yapacaktık harbiden yani? Adamı öldürecektik.
But we're done.
İntikamını da almış olduk.
Now we can start making money.
Hadi bakalım kısmet. Anasını satayım o kadar sicilimiz pisken nasıl rahat rahat takılacağız? Benim de çözemediğim bir iş bu yani.
I suppose so.
Neyse artık.
We won, man.
Hadi bakalım.
We won!
Sağlık olsun. Sağlık olsun. Ve böylece arkadaşlar oyunda böyle değişik değişik müzikler eşliğinde bitiyor gibi. Roman arkada cesetle tek başına kaldı. Biz de yürüyoruz. Özgürlük heykeline bir zoom yapılıyor. Ve burada görüyoruz ki elinde bir kola şişesi tutuyor. <laughs> Ay. Evet, you won. Kaydedeceğiz tabii ki. Oyunun senaryosunu böylece bitirmiş olduk. Bakalım. Devam var mı acaba cutscene'lerin? Yoksa yapacak bir şey yok. Takılacağız. Oh. Yeah. İyi, güzel. Böyle gidiyor. İzleyelim bakalım. Producer bilmem ne. Geçelim ya.
So this is what the dream feels like.
İyi.
This is the victory we longed for.
Bu nasıl Bu nasıl bir hayal bilmem ne şey dedi. Tamam. iki yüz elli bin doları da aldık, bitirdik. Eğer şey varsa e, göz atacağım. Bir olay varsa Liberty City'de. Bir dakika, şunu öldürelim. Abicim Bruce yine diyorsun ya. Bu arada neden grafikler takılıyor? Abuk subuk. Bu ne lan? Işıkmış. Ben bunu tavuk sandım. Aa, şey. Eğer o kredislerin sonunda bir şey varsa görmediğim, ondan sonra ben YouTube'dan filan bulup eklerim onu. Ayrı bir kayıt olarak şey yapılır zaten. Durur. Ee, neyse, senaryoyu bitirdik arkadaşlar. Sonunda G T A serimiz sona erdi. Ama merak etmeyin, bununla bitmiyor. Bir, e, belki multiplayer birkaç bölüm çekeceğim. Ee, bir de Iron Man modu gibi değişik eğlenceli modlardan birer ya da ikişer bölümlük şeyler yapacağım. Videolarım olacak. Ee, o yüzden içiniz rahat olsun. Efendim hepinizi öpüyorum ama buraya bir girmek istiyorum. Buraya girmeden önce şu köşede bir şey var. Köşedeki şey el bombası. Dwayne arıyor. Dwayne niye arıyor?
Hey, man, did you just call me?
Hayır, çağırmadık.
No, man. Must have been someone else.
Abi siktir git ya.
Yeah, yeah, must have been.
Üf, kapat telefonu. Uğraşamayacağım seninle. Allah aşkına. Dur bir dakika. Şu merdivenden çıkalım. Sonracığıma şey yapalım. Bakalım şöyle bir manzaraya. Şuna nasıl giriyorduk ya? Şuradan içeri girmemiz için helikopterle falan atlamamız gerekiyor galiba. Onu da yapamadığım için şu anda. Oha, yüksek zıpladım lan Niko. Vallahi abarttın yani. Neyse. Şuradan çık. Olmuyor mu? Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu seriyi de böyle bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Başka yeni serilerde ve yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum. Bay bay.